O maral kölesi uygarlığımın, O maral nihandır, dokunur bana. Orda bir ummanın dudaklarında O muhibbi gemilerden yayılan Segâh bir yalnızlık fırtınasıdır. Kaptanların ölümüne son ağıt, Son denizfeneri aydınlığında Kapanıp kalmışım, göçemiyorum. Kendi hayalimden geçtim de artık, Onun hayalinden geçemiyorum. Orda bir pencere, tüller içinde, Kerem'in ahıyla tutuşup yanmış, Kırılan camları Aslı'yı arar. Selvi'yi anlatır dağ türküleri. Bir şirin var orada, elleri bahar. Dağlara vurayım kendimi artık. Ateş olsam söndürüyor karayel. Kuş olsam çare yok, uçamıyorum. Alevden bir fanus içinde ruhum. Orda bir pencere, açamıyorum. Ordular mı tutmuş iki yanını? Bir köprü var orada, kızıl kıyamet. Yüzüm bin parçaya bölünmüş ayna. Kimi bekliyorum yol kenarında? Her yerde karanlık darağaçları. Ne ay var içimde ne de yıldızlar. Susuz koydu beni ırmak ve bulut. Çeşme başındayım, içemiyorum. Ah çürüyen ayaklarım, ellerim. Orada bir köprü var, geçemiyorum. Bir duvak kaybolan ufkunda ömrün, Kırmızı çiçekler topluyor yine. O beni bekliyor tozlu yollardan, Ben onun izinde, yar dağındayım. Birkaç kasımpatı, birkaç şakayık, O sükûn evinde göz hapsindedir. Ben duman dumanım uçurumlarda, Bir istila, bir cehennem şarkısı. Ne kadar baksam da kalbine aşkın, beyazı siyahtan seçemiyorum.
Kurşun dökülüyor parmaklarıma. Orda bir duvak var, açamıyorum. Sarı tarlalardan yürüyüp geldim. Keklikler, sülünler ağladı bana. Yağmur yağdı, sel gitti yüreğimden. Ah bütün selleri nasıl da sevdim. Ey sonsuzluk bakiresi, ey rüya. Açamadım duvağını bir türlü. Alevden perdeler girmiş araya. Çehrende rüzgarı esiyor hüznün. Kirpiklerin titrek, gözünde yaş var. Ağlamak mı istiyorsun? Gel bana. Kapan ellerime sonsuza kadar.